Oğlum kalkmamız lazım lan, derse geç kalacağız.
Oğlum dudağın uçuklayacak.
Ne, neye lan?
Lan dudağın uçuklayacak.
Oğlum ne oldu?
İki çay söyle de anlatayım.
Ali abi iki çay söyle bize, bana yaz. Ne oldu oğlum?
Oğlum Jennifer Lopez'in serveti dudağını uçuklatacak.
Allah senin belanı vermesin. Bunu mu söyleyecektin ya? El alem kazanıyor, bizim çenemiz yoruluyor ya. Üf.
Oğlum ne yaptınız dün Ersagun'la?
Ersagun dün bombayı patlattı, sana öyle söyleyeyim.
Ne yaptı lan yine?
Bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi bize iki çay yollasana. Bana yaz. Ne yaptı?
Abi dün bankaya gittik önce.
Sonra? Ya yine mi parça parça anlatacaksın ya?
Oğlum bankada bir kuyruk bir kuyruk, böyle bir şey olamaz. Herkes bedelli kuyruğunda ya. Abi neyse biz sıra numarasını aldık, bekliyoruz. Çakır botları sadece elli dokuz lira. Hem kışın ayağınızı sıcak tutacak hem de çok uygun fiyata.
Araya reklam mı aldın ya? Allah kahretsin.
Abi neyse ondan sonra bizim sıra geldi, biz ödedik çıktık. O kadar işte ya. Beğenemedim mi? Oğlum yedi ayla bedelliyi kaçırdım, inanamıyorum ya.
seksen sekizlere bedelli müjdesi.
<laughs> Ciddi misin sen? Anlatsana ne oldu?
Oğlum bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi iki çay söyle, iki tane kafe latte söyle bana yaz hepsini. Ne oldu oğlum anlat.
bir Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlular da artık bedelliden faydalanabilecek.
Oğlum eski haber bu.
Oğlum bir Ocak bin dokuz yüz seksen sekizliler de bedelliden faydalanabilecek.
Ya biliyorum bir ay öncesinin haberi. Niye umut tüccarlığı yapıyorsun bana? Ben sana yedi ayla kaçırdım diyorum, bir Ocak diyorsun ya. Ya vicdansız. Oğlum bu soruyu anlamadım, burada ne demek istiyor?
S G K'lılar dikkat.
Oğlum ne oldu lan?
S G K'lıları bu haber çok ilgilendiriyor.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Oğlum bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi iki tane çay söyle bize, bana yaz çabuk çabuk. Ne oldu oğlum?
S G K'lılara yeni düzenleme.
O nedir ya? Ne satıyorsun, ne reklam olduğu belli değil. Ayı mı satıyorsun ya, kravatlı ayı? Sıfatına tüküreyim ya.
S G K'lılar artık bankamatikten işlem yapabilecek.
Ya bu muydu? Yüreğime indirdin ya. Böyle mi verilir bu haber ya? Ne biçim insanlık var, ne biçim vicdan var sende ya? Vay Kanzi çıktı mı sınavdan?
Oğlum Ersagun Hoca öyle bir şey yaptı ki.
<laughs> Ne yaptı lan?
Görenler gözlerine inanamadı.
Ne yaptı oğlum?
Ya iki çay söyle de anlatayım.
Ali abi iki çay söyle bize, bana yaz. Hemen getir. Ne yaptı?
Ya bir şey yok ya. Derste burnunu sildi.
Ya niye böyle yapıyorsun? Niye böyle anlatıyorsun? Neden yapıyorsun bunu? Ben sandım ki pantolonunu falan indirdin. Niye heyecanlandırıyorsun beni?
Çaylar nerede kaldı ya?
Ya geliyor. İptal et çayları Ali abi. İptal et.
Ne yaptın Kanzi?
Onları hiç böyle görmedin Kanzi.
Kimleri lan?
Onları hiç böyle görmedin.
Oğlum onlar kim?
<laughs> Bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi bize iki çay yollasana.
Kimi lan?
Oğlum bak çok şaşıracaksın. Ünlülerin çocukluk halleri. Bak bu Murat Boz'un çocukluğu. Çok şeker değil mi?
Ya bana ne Murat Boz'un çocukluğundan ya? Ne anlatıyorsun bana ya?
Öyle deme oğlum, bak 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 bunu tanıyacak mısın? Bak şaşırtan değişime bak. Demet Akalın'ın çocukluğu.
Ya bir de şaşırtan değişim diyor gözlerini belerte belerte ya. Bana ne ya?
Oğlum sen daha dur, daha bitmedi. Bak ünlülerin makyajsız hallerine ne dersin? Bak kimi getirdim yanımda.
Yürü git ya.
Dur dur dur. Mustafa abi gelsene. Gel gel. Bak kimi getirdim. Tanıdın mı? Mustafa Keser'in makyajsız hali.
Ya git ya.
Ya vallahi billahi söylesene abi bir şey.
Ya Kanzi ben dün gelemedim Ersagun'un düğününe, ne oldu?
Şok. Ateş püskürdü.
Kim ateş püskürdü lan?
Açtı ağzını, yumdu gözünü. Çok sert konuştu.
Kim sert konuştu oğlum?
Bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi ya bize iki çay yollasana. Ne oldu?
Ya Ersagun'un dedi şaka yollu geline kızdı. Dedi ki işte böyle böyle halay çeken gelin kocasına nasıl bakacak? O.
Ulan ben de bir şey oldu zannettim. Olay çıktı. Millet kafa göz birbirine girdi zannettim ya. E Kanzi var mı havadis?
Olmaz mı Kanzim? Ünlü megastara hapis şoku.
Hangi ünlü megastar lan? Tarkan mı?
Megastar ellerinde kelepçeyle merkeze götürüldü.
Sezen mi? Ajda mı lan?
Bir çay söyle de anlatayım.
Ali abi bize iki çay yollasana. Kim lan?
Romanya'nın ünlü megastarı Gheorghe Maldaraşanu kırmızı ışıkta geçtiği için polis tarafından gözaltına alındı. Kelepçeyle merkeze götürüldü.
Maldara Şanlı kim lan? Maldara Şanlı kim? Ne megastarı ya?
Romanya'nın megastarı.